Yaklaşık 3 yıldır emek verdiğimiz Instagram sayfamız bugün çok büyük bir kararın eşiğinde. Milyonlarca insanın gördüğü, binlerce hikayenin paylaşıldığı, geceleri uykusuz kalıp hazırladığımız videoların biriktiği o sayfayı kapatıyoruz. Ama bu bir veda değil. Tam aksine daha büyük bir başlangıcın kapısı.
Traktör ile tarla sürerken oldu. Kocaelispor'un son maçında
Selamünaleyküm. Yine bir video çekimindeyiz.
Soba açacağı görmediniz. Bundan güzel bir pilav olur, o başka.
AyFixst olarak yepyeni bir sayfa açıyoruz. Daha güçlü bir içerik yapısıyla, daha temiz bir algoritmayla, sıfırdan ve daha doğru bir kitleyle tekrardan başlıyoruz. Çünkü bazen ilerlemek için geride bırakman gereken şeyler vardır.